Bu sana ikinci şiirim baharım. Yine haykıracağımı sanıyorsun belki de sevgimi. Ortaya koyacağımı zannediyorsun yüreğimi. Yok, yok baharım. Anladım ki gurursuz olmamalı insan. Yaşam olmuşsa ziyan, geç olmadan dönmeli bu yoldan. Ey benim bebek kokulu baharım. Sana yazdığım şiirlerimde herkes kendini buluyor. Ne o? Yoksa herkes yasak bir aşk mı yaşıyor? Aslında merak ediyorum. Nedir ki yasak aşk? Aşkı yasaklayan, duyguları harmanlayan, araya engeller koyan nedir? Keşke, keşke baharım, keşke unutabilsem seni. İçimde büyüttüğüm o yüce seni keşke, keşke fırlatıp atabilsem yüreğimden. Bunu o kadar istiyorum ki.
Acımasız olma şimdi bu kadar. Dün gibi, dün gibi çekip gitme. Bırak da sarılayım ayaklarına. Kum gibi, kum gibi ezip geçme. Acımasız olma şimdi bu kadar. Dün gibi, dün gibi çekip gitme. Bırak da dolanayım ayaklarına. Kum gibi, kum gibi ezip geçme.
Acı veriyor varlığın. Gözlerine her baktığımda izini görüyorum pişmanlığın. Hani geçenlerde keşke, keşke bir çocuk olsaydım demiştin ya. Sen zaten çocuksun baharım. Gözlerin küçük bir çocuk gibi ışıldıyor gülünce. O kadar sıcak, o kadar masum ki. Yasaklara zorluyorsun beni. Yeter, yeter baharım. Bu hikaye bitmeli. Alevlenmemeli daha fazla. Alevlenmemeli. Çünkü korkuyorum baharım. Bu aşkın alev olup ateşlenmesinden, ikimizi de yok etmesinden korkuyorum. Biliyor musun baharım? Dün gece rüyamda gördüm seni. Kapkaranlıktı ortalık. Tam koca bir kuyuya düşüyordum. Elimden tutup kurtardın beni. Tam sana sarılacak, teşekkür edecektim ki ben gidiyorum dedin. Kalmak istemedin yanımda. Çukurdan kurtardın ama o çukur kadar büyük bir yara açtın bağrımda. Kendime geldiğimde gözlerim yaşlıydı. Bir kez daha anladım ki olmayacak bu sevda. Elveda kahve gözlüm. Belki, belki başka bahara. Elveda kahve gözlüm. Belki başka bahara.
Acımasız olma şimdi bu kadar. Dün gibi, dün gibi çekip gitme. Bırak da sarılayım ayaklarına. Kum gibi, Kum gibi ezip geçme. Acımasız olma şimdi bu kadar. Dün gibi, dün gibi çekip gitme. Bırak da dolanayım ayaklarına. Kum gibi, kum gibi ezip geçme.